Bizde bir güzel tarif vardır. Cinas, bakın Arapça kelime hazinesi açısından dünyanın kıyas kabul edilmez birinci lisanıdır. Bugün en baba dediğin Arapçanın gayrındaki lisanlar üç yüz dört yüz bin kelimeyi geçmez. otuz beş milyon kelime vardır Arapçada. Harflerinin sadece belli harfler üzerine yazılmış kafam kadar kitaplar var böyle. Harf anlatıyor, harf. otuz kadar sadece harf anlatan kitap var. Harf, harf. Elif'i anlatıyor mesela. Öyle bir şeydir ya. Fakat cinas, bir kelimeyi tevriyeli, cinaslı kullanmak açısından dünya üzerindeki en oynak, en cinaslı lisan da Türkçedir. Muhteşem bir lisanımız vardır. Bu bir ırkçılık değil. Bu çünkü göçebe bir toplum, aynı zamanda dirayetli, öğrenmeye açık bir toplum. Acem'den Turan'a intikal edenleri almış, kendi boylarıyla beraber ve devamlı seyahat ettiği için hep lisanları dönüştürmüş. Lisan da hareketli olmuş. Ve en son Arapça ile buluştuğunda da kendisini, o Arapçayı kendi bünyesinde hazmetmiş. Araba teşekkür ederim dediğinde anlamıyor. Teşekkür. Şükran dediğinde anlıyor. Şükran diye almamış. Teşekkür ederim diye almış. Ama sen hala change ettim diyorsun. Change. Sen olduğu gibi alıyorsun. O öyle almamış Arapçayı. Anlatabiliyor muyum? Hepsini almış, kullanmış. Dinleyen dinlenir. Dinleyen yorulmaz. Dinlenmiş olur. Konuşunca yorulursun. Dinlediğin zaman yorulmazsın. Dinleyen dinlenir. İkinci manası, dinleyen dinlenir. Söz dinlemeyi bilirsen seni de dinlerler. Sen konuştuğunda sen dinlenirsin. Dinleyen dinlenir. Gerçekten bu işleri duymuş olan adam dinlenir. Hiçbir yerden bir şey öğrenmemiş adam niye dinlensin ki? Dinleyen dinlenir. Söz dinlemiş bir adamdan bir söz alırsın. Öğrenmiş, öğrenmiş, dinlemiş, dinlemiş. Şimdi anlatıyor, dinle. E hiçbir şey duymamış kimseden, hiçbir şey öğrenmemiş. Niye dinlensin ki? Dinleyen dinlenir. Dinleyen dinlenir. Dini anlatan adam dinlenir. Dinsiz olan adam dinlenmez. Dinleyen dinlenir. Din anlatan adam dinlersen dinlenirsin. Din sahibi olursun. Tamam. Bu da gösteriyor ki dinleyen dinlenir yani. <laughs> Tamam. Subhaneke Allahümme ve bihamdike eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.